Bu olay 3 yıl öncesinden başıma gelen bir olay. Siz yıllardan beri bize daveti ve ilgiyi anlatıyorsunuz. Biz her ortamda davet görevimizi kısmen yapabiliyoruz ama aslında her ortamda ilgilenmeyi de yapmamız gerektiğiyle alakalı. Söylemlerin haricinde benim için belki kalbime, fikrime nakşolunmuş bir olay. Bir ilgilendiğim, hala da görüştüğüm bir kardeşimin bir hafta içerisinde 3-4 tane cenazesi oldu. Ay 3 gün üst üste ben onun cenazesine farklı mahallelerde cenazesine gittim ders öncelerinde. Ve en son üçüncü gün gittiğim cenazede çok kalabalık bir ortamdı. Tam karşımda bir çocuk oturuyordu. Yani yaklaşık 14, 15, 16 yaşlarında. Çok dikkatimi çeken bir saçı vardı. Böyle turuncu renkli ve böyle giyim kuşamı çok da böyle gayri yani Müslümanca bir giyim kuşam değildi. Kolunda dediğiniz gibi dövmesi olan bir çocuktu. Ben anlattım, o kadar dikkatli dinliyordu ki onun gözlerinden benim sözlerimin ona tesir ettiğini hissediyordum. Ve ben çıktıktan sonra o benim peşimden geldi. O ilgilendiğim arkadaş, cenazesi sahibi olan arkadaş da benim uğurlamak için geldi. Ben de çok zamanım yoktu. Derse geçmem gerekiyordu. Benimle tanışmak istedi. Ben de dedim çok zamanım yok. Yani numaranızı alayım. Hatta dedi benim teyzemin oğlu, benim ilgilendiğim arkadaş. Dedim yarın Kur'an dersimiz var. Mutlaka gel vakfa. Ve orada tanışalım daha geniş bir zamanda. Geç kalıyorum dedim. Yani çok kısa bir görüşme oldu ama o özellikle ısrar ediyordu. Hocam biraz konuşsak, biraz konuşsak. Ben konuşmalarınızdan etkilendim. Bir şeyler sormak istiyorum diye. Ben dedim geç kalıyorum, derse gideceğim. Hiç aklıma gelmezdi. Yani keşke onu da götürseydim derse. Orada ilgilenseydim. Ama belki cenaze çok yakınıdır diye, ayıp olur diye davet etmedim. Sonra ertesi gün ben numarasını da aldım. Arkadaşa dedim özellikle getir mutlaka. Orada daha geniş bir vakitte ilgileniriz diye. Aslında ilgilenmenin kesinlikle geciktirilmemesi gerektiğini anladığım bir olay. Ve ertesi gün unuttum herhalde, aramamışım. Ve o arkadaş da gelmedi. Biz de vakıftaydık. Bir sonraki günün öğlen namazına yakın bir vakitte o cenaze sahibi olan arkadaş beni aradı. Dedi ki bir cenazemiz var. Dedi hocam müsait misin, akşam bir daha gelebilir misin? Ben dedim yani hayırdır, bir haftada 4 tane cenazem var. Dedim kim ya, bildiğim biri mi? Akrabalarından bazılarını tanıyorum.
Hocam dedi, dün dedi hani seninle tanışmak isteyen o genç var ya dedi. Öyle der demez zaten hocam araba sürüyordum. Arabayı kenara çektim. Böyle ellerim titredi. Aklıma ilk gelen şey o gencin ölmesinden ziyade mahşer gününde benden neden benimle o gün beni aramadın, neden beni çağırmadın diyeceği aklıma geldi. Ve dedim ne oldu ona? Dedi öldü. O anlatıyor ama benim sadece aklımda o vardı. Ben neden o gün o çocuğu çağırmadım? Neden peşine düşmedim? O gelmediyse ben niye gitmedim? Ben neden aramadım diye. Ve sordum, dedim neden öldü? Ben bekliyordum ki bir kaza geçirmiş, bir şeyler olmuş. Söylediği şey beni daha da kötü yaptı. Dedi hocam beyin kanamasından gitti. Dedim 14 yaşındaki, 15 yaşındaki bir gencin ne derdi olabilir de beyin kanamasından gidebilir? Dedim yani acaba anladı mı? Acaba benim söylediklerimden bir şey anladı mı? Tövbe etti mi? Ama hala o günden bugüne kadar hep aklıma gelen şey bu. İlgilendiğim insanların, numarasını aldığım insanları mutlaka ertesi gün arıyorum. Mutlaka onunla bir çay içmeye, bir çorba içmeye gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Bu olay bende acı bir tecrübe bıraktı. İlgilendiğimiz kişilerle yarın bir güne görüşürüz demek aslında bizim için mahşer gününde bir soruya veremeyeceğimiz bir cevabı bizim karşımıza getirebilir.